Arkadaşlar herkese hayırlı günler diliyorum. Sizlere geçen hafta uygulamış olduğumuz dörtlü karma aşısı hakkında bilgi vereceğim. Dörtlü karma aşısı tavuklarda en önemli yapılan aşılardan birisidir. Bu aşıyı kesinlikle tavuklarınıza uygulamanız lazım. Lakin uygulanması biraz zahmetli bir aşı. Herkesin yapabileceği bir aşı değildir. Bir veteriner hekim desteği almanız şarttır. Biz geçen hafta bunu derneğimiz vasıtasıyla bu aşıyı edindik. Biraz da pahalı bir aşı. Bu aşıyı dernek üyelerimize uyguladık. Dörtlü karma aşı içerisinde bulunan Newcastle hastalığı, veba hastalığı, egg drop sendrom diye bilinen bir hastalık, yani yumurta şekil bozukluğu falan oluşan bir hastalık. Koriza gibi hastalıklardan bulunan bir aşılama şeklidir. Bu aşıyı kesinlikle hayvanlarınıza, tavuklarınıza uygulamanızı tavsiye ediyorum. İnternetten falan araştırırsanız daha detaylı bilgi edinirsiniz. Bu aşıyı kesinlikle hayvanlarınıza uygulayınız. Biz bunu uyguladık. Sularına katılmayan bir aşıdır. Göğüs eti, bacak eti ya da enseden yapılan, deri altı yapılan, ete yapılan bir aşı şeklidir. Biz geçen haftalarda yaptık. Bunu uygulamalı olarak size de inşallah videomda göstereceğim arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Yaptırın aşınızı, artırın aşınızı diyoruz.